Merhaba arkadaşlar. Bugün vücut ağrılarımız ve kas ağrılarımızla ilgili bir video çekmek istedim. Bilimsel adı fibromiyalji, genel kas ağrıları ve vücuttaki belirli noktalarda kronik ağrı ile karakterize bir yumuşak doku romatizmasıdır. Hastalığın belirtileri yorgunluk, uykusuzluk, depresyon gibi çeşitli fiziksel ve psikolojik belirtilerde eşlik ediyor. Toplumda birçok insanda görülür ve fibromiyalji sendromu kadınlarda daha çok rastlanır. Aslında bu sendrom bağışıklık sisteminin aşırı çalışması, uyku bozukluğu ve fibromiyaljiyi tetikleyen nedenlerdir bunlar. Birlikte yaşadığımız insanlardan onlardan beklentiye girmemiz ve onlardan beklediğimiz şeylerin gerçekleşmemesi, yani istediğimiz gibi gerçekleşmemesi, kısaca bunu böyle açıklayabiliriz. Şöyle ki, verilerin alınamaması, yani verilen şeylerin alınamamasından dolayı herkes aslında yalnızca kendi anlayış ve bakış açısına göre, kendi kapasitesine göre sana senin istediklerini kendi kapasitesine göre vermeye çalışıyor. Ama verdikleri senin kriterlerine ve prensiplerine uymadığı için yok sayıp benimsemiyorsundur. Bu da büyük bir öfke yaratır. Aşırı sorumluluk almak ve yargılarınla oluşturduğun kurallar ve gerekliliklerden çıkamamak ve zevk alamadığın bir hayatı sürdürmek bu kas ağrılarının başlıca en etkili sebeplerindendir. Bu duygu durumlarıyla karşılaşınca kaslar ve beden genelde tekrar eden monoton hareketler yaptığımızda ağrı olarak kendini bedenimizde gösterirler. Uyku durumunu düzenleyemediğimiz zaman vücut ağrılarının arttığını görebiliriz. Bunları daha aza indirebilmek için bitki çayları, ılık bir duş, sakin, bizi dinlendirecek müzikler dinleyebiliriz. Yoga, meditasyon yaparak uykumuzu düzenleyebiliriz. Eğer çıkılmaz bir haldeyse, çok gerekli olursa bir psikiyatristten de destek almak önemlidir.
Bu sendrom aynı zamanda vücudun birçok yerinde bir ağrı dizisi olarak da karşımıza çıkabilir. Mesela mükemmeliyetçilik, bunların sebebi mükemmeliyetçilik, kendinden çok fazla beklentide olmak, hiç peşini bırakmayan sıkıntı ve duygusal acılar genel bir sebeptir. Seni takip eden acı, senin çok küçükken yaşadığın duygusal bir acı, çok derinlere gömdüğün, unuttuğun veya unuttuğunu sandığın bir olayın olma ihtimali çok yüksektir. Yani şöyle açıklayabilirim. 0-7 yaş döneminde anne ve baba ile bir aradayken, kardeşlerle bir aradayken, küçükken yaşadığınız bir travma, yaşadığınız bir acı, yaşadığınız herhangi bir ölüm olayı, yaşadığınız bir darbe, bunların hepsi, yani bunları daha çok genişletebiliriz aslında. Bunların hepsi senin bilinçaltında kodlanmış. Onları küçükken bir şekilde bastırmış ya da onların üstünü örtmeye çalışmış olabilirsin. Fakat bilinçaltı bunu unutmadığı için bunu sürekli senin önüne getirerek bunu çözümlemen gerektiğini sana göstermeye çalışır. Bunu da hastalıklarla ve bedensel bazı vücudundaki bazı yerlerinde ağrı olarak ortaya çıkarır. Ki sen bunu göresin ve bunu değiştirip, dönüştürüp, şifalandırıp çözümleyebilesin diye. Ama biz çoğunlukla yalnızca ağrı olarak gördüğümüz için gelen mesajı tümüyle anlayamadığımız için bunun ağrı olarak ve hastalık olarak bizde zuhur ettiğini o şekilde anlıyoruz. Ama aslında şöyle bir örnek vermek istiyorum. Mesela deniz her zaman içindeki pisliği sahile atar. Öyle değil mi? Deniz her zaman içindeki pisliği dalgasıyla sahile atar. Bilinçaltı da aynı şekilde deniz gibidir. Bilinçaltı bilincimizin içerisinde bilinçaltımızdaki tüm travmaları, sıkıntıları, geçmişten yaşamış olduğumuz tüm travmaları, sıkıntıların hepsini vücudumuzda herhangi bir bölgede ortaya çıkarır.
Biz görmemezlikten geldikçe, unuttuğumuzu zannettikçe ve unutmaya çalıştıkça o sürekli arkada sürekli pisliğini, tüm travmaları, tüm sıkıntıları boşaltmak için ve senin bunu görüp çözümleyebilmen için sen duymamaya çalıştıkça, devam ettikçe sana vücudunda ağrı ve sıkıntı veya hayatında herhangi bir döneminde, hayatının herhangi bir döneminde bir travma, bir nasıl diyeyim, bir blokaj, bir sıkıntı olarak, bir dert, keder olarak ortaya çıkarır. Aslında bilinçaltının söylemeye çalıştığı senin bir travman var. Bilinçaltındaki bu travmanı bul, çöz ve şifalandır demek istemesidir. Bu yüzden eğer travmalarımızı ve sıkıntılarımızı özellikle 0-7 yaş arasında yaşamış olduğumuz, çünkü 0-7 yaş arasında yaşanılan tüm travmaları bilinçaltı direkt bilinçaltına kodlar. Yani biz zannederiz ki aslında hayat bize böyle sıkıntılar getirir. Hayır. Bilinçaltına küçükken kodlanmış olan tüm travmaların sonucudur aslında hayatımızda yaşadığımız birçok sıkıntı, olay, artık her neyse. O yüzden şu anda sizinle bunu daha iyiye ve şifalandırmak için bir daha iyi bir sağlık durumunu yaratabilmek için ve bunu değiştirip dönüştürebilmemiz için bir küçük ama çok etkili bir çalışma paylaşıyorum. Umarım herkese şimdiden şifa olsun sevgilerimle. Öncelikle bedeninin rahat edeceği bir şekilde oturmanı rica ediyorum. Tüm odağını ağrıyan yere odaklanmanı istiyorum. Bir sandalyede oturabilirsin. Bağdaş kurma. Ayaklarını çapraz yapma. Ellerini de öncelikle çapraz yapma. Ve bir sandalyede oturabilirsin. Ayaklarının altı çıplak olursa çok daha iyi olur.
Ve tüm odağını ağrıyan yere, neresi rahatsızsa, ağrıyan, vücudunda ağrıyan yer neresiyse oraya odaklamanı istiyorum. Ağrıyı fark et. Ağrı nerede? Nasıl? Çok mu güçlü? Hafif mi? Yoksa normal bir şekilde mi? Bunu fark etmeni istiyorum. Ve şöyle söyle. Seni fark ettim. Senin nerede olduğunu fark ettim. Ve birlikte yapacağımız olumlamaları nefes eşliğinde ağrı hissettiğin yere, ağrıyı hissettiğin yere gönderdiğini hisset ve hayal et. Gözlerini kapamanı istiyorum çünkü gözleri kapattığımızda daha iyi imgeleyerek daha iyi hissedebiliriz. Şimdi burnundan derin bir nefes al ve yine burnundan tekrar ver. Aynı şekilde nefes al ve tekrar ver. Tekrar bir üçüncü kez nefesini al ve tekrar burnundan ver. Şimdi başlıyoruz. Nefes almaya devam et. Nefesin seni rahatlattığını hissederek nefesini al ve tüm sıkıntıların ve ağrının nefesini verirken nefesinle birlikte çıkıp gittiğini imgele. Kendinle ilgilen ve kendinle ilgilenirmiş gibi davranmaya ve o hastalığınla ilgileniyormuş gibi davranmaya çalış. Ve sana şimdi söyleyeceğim sözleri kabul et ve içinden tekrar et. Yetişebilir miyim, yetişemez miyim diye de düşünme. Yalnızca duyduğun tüm sözleri kabul et. Başlıyoruz. Nefes almaya devam et. Nefesin seni rahatlattığını da tekrar tekrar hisset. Kendimle ilgilenmeyi kabul ediyorum. İhtiyacım olan başkalarından beklediğim şefkati kendime göstermeyi kabul ediyorum. Aynı şekilde nefes al ve nefes ver. Tüm kapılarımı açtım ve tüm şifayı sevgi ve şefkatle bedenime dolduruyorum. Yüce Yaradan'ın şifasına sığınıyorum.
Erken büyümenin sorumluluğunu ve yükünü almış içimdeki çocuğa sarılıyorum. Şimdi sağ elini sol omuzunun üzerine, sol elini de sağ omuzunun üzerine atarak kendini sarmanı istiyorum. Sanki birine sarılırmış gibi. Kendine sarılmanı istiyorum. Kendine sımsıkı sarıl ve şu sözleri söyle. İçindeki kız çocuğuna veya içindeki erkek çocuğa şunları söyle. Seni çok seviyorum. Seni herkesten daha çok sevmeye söz veriyorum. Sen her şeyin en güzeline layıksın. Sen her şeyin en güzelini hak ediyorsun. Sen çok değerlisin, çok özelsin. Seni herkesten çok daha fazla sevmeye söz veriyorum. İçimdeki vaktinden önce büyüyen çocuğun hayatın keyfini çıkarması için izin veriyorum. İçimdeki vaktinden önce büyüyen çocuğun hayatın keyfini çıkarması için izin veriyorum. Ve içimdeki vaktinden önce büyüyen çocuğun neşelenmesi, mutlu olması ve özgürce her istediğini yapabilmesi için izin veriyorum. Artık beraberiz. Artık seni hiçbir şekilde yalnız bırakmayacağım. Ben senin yanındayım. Seni çok seviyorum. Gerçekten seni çok seviyorum. Nefes alıp vermeye devam et. Burnundan nefes al. Burnundan nefesini ver. Artık her şeyin en iyisini, en idealini yapmama gerek yok. Artık her şeyin en iyisini, en idealini yapmama gerek yok. Çünkü evren ve Yaradan bana zaten her şeyin en iyisini, en idealini kolaylıkla bana var ediyor. Bunu biliyorum ve kabul ediyorum ve inanıyorum. Kendime inanıyorum. Ve her şeyin üstesinden tek başına gelebileceğime inanıyorum. Ve gücümün ortaya çıkmasına da izin veriyorum. Sadece kendim oluyorum ve kendimi onaylıyorum. Mutlu olmaya, huzurlu olmaya ve neşe içinde yaşamaya hakkım var. Ben bunu hak ediyorum.
Yaratıcılığımı keyifle, eğlenerek sanat, spor veya bana huzur veren aktivitelerle ifade etmeye başlıyorum ve seçiyorum. Ruhumun zenginlikleri benimle. Onları görüyor ve ifade ediyorum. Böylece büyük bir iç huzurla, büyük bir iç huzura kavuşuyorum. Gevşiyorum, rahatlıyorum ve ağrılarıma son veriyorum. Ağrılarıma son veriyorum ve ağrılarıma son veriyorum. Zaten öyle de oldu bile. Herkese şifa olsun. Sevgilerimle ve tekrar yine küçücük bir teknik daha sizinle paylaşıyorum. Her gün sizin her uyandığınız, sabaha gözünüzü her açtığınız saatte en az bir 5 dakika kendinize ayırarak 10 kez sabah, öğlen ve akşam 10'ar kez ben kendimi çok seviyorum. Ben kendimi çok seviyorum. Ben kendimi çok seviyorum. Şükürler olsun ki çok değerliyim. Şükürler olsun ki çok değerliyim. Şükürler olsun ki çok değerliyim. Sonsuz şükürler olsun diyerek günde 3 kez ve 10'ar kez bu sözü tekrarlamanızı tavsiye ediyorum. Eğer bu 3, yani gün içerisinde sabah ve öğlen ve akşam 10'ar kez bu sözleri tekrarladığınızda kendi duygu durumunuzda ve psikolojik durumunuzda ve bedensel durumunuzda birçok şifalanmanın ve birçok mucizeleri yaşadığınızı göreceksiniz. Aslında bu psikolojik olarak kendinizi sevdiğinizi beyan etmeniz, yani mühürlemeniz oluyor. Siz kendi kendinizi seviyorsunuzdur. Siz bunu kendi bilincinizde biliyorsunuzdur. Fakat geçmişte 0-7 yaş arasında yaşadığınız bazı travmalardan dolayı kendinizi aşağılanmış, küçük görmüş, psikolojik olarak şey neydi, sizi yaşadığınız travmalardan dolayı aşağı çeken bazı duygu durumlarınız olabilir. O yüzden bu sözler tekrarlandığında bilinçaltınıza yeni bir kod, yeni bir cümle gönderdiğiniz için bilinçaltı bunu direkt alıp kabul edeceği için size bu pozitif Düşünce ve duygularınızı aynı şekilde yansıtacağı için ben size bunu öneriyorum. En azından bunu tekrarladığınız sürece, yani en fazla 2 hafta içerisinde sürekli tekrarlarsanız gerçekten çok büyük bir farkını göreceksiniz hayatınızda, kendi duygu durumunuzda, kendi ruhsal durumunuzdaki şifalanmayı göreceksiniz. O yüzden size gerçekten tavsiye ediyorum. Bu kanıtlanmış bir tekniktir. Ben de kendi hayatımda sürekli uyguladığım ve deneyimlediğim ve gerçekten mutluluğu, huzuru gerçekten kendi ruhumda hissettiğim bir deneyimdir. O yüzden sizlere tavsiye ettim. Herkese şifa olsun. Sizi çok seviyorum. Lütfen videonun altına deneyimledikten sonraki güzel durumları benimle paylaşırsanız sevinirim. Sizi gerçekten seviyorum ve samimi duygularımla kalpten sevgilerimi yolluyorum. Herkese şifa olsun.